Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Angel of Stickman beş oynayacağız. Bu oyunu diğer kanalda videosunu çekmiştim, o kanala bağladım. Biliyorsunuz. Hadi oynayalım. Oyun çok iyi. Adamın, adamların ağzını yüzünü kırıyoruz var. Neyse. Bu ne lan, bu ne? Hadi başlayalım. Hadi gidelim. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz eve hemen. Girdik. Lan aman gelsin lan. Bunlar kim? Ben bunları döverim, döverim. Kim lan bunlar? Dostuma hapse atmışlar. Aynen lan, aynen. Açın lan. Bu kapı açılmıyor mu? Açılmıyor. Ha. Hadi gel, hadi gel. Bu da hiçbir şey yapmıyor. Biz onu koruyoruz. Hadi hadi. Dur dur dur. Hadi gidelim. Dostum gel. Uf. Dostum oldu. Siz kimin dostunu öldürüyorsunuz lan? Lan helikopter. Lan. Sen bin, ben bunu dövüp geliyorum bunu abi. Kaldık. Başka ne var? Aa. Kim var? Kim var? Aa. Uf. Yuvan siz dostum bir şey yapmıyor ya. Benim. Bunu ben. Oğlum siz. Hadi arkadaşlar bu tarafa. Bu adam hep M D D geziyor. Uçak geliyor. Uçak geldi. Hadi binse. Ben bunların işini, adamların işini bitirip geliyor. Bitti. Oo, üstüne atlandı. Bu çeçivlere bak lan, hareketlere bak. Lan siz ne yapıyor lan? Oyuna güncelleme geldikten beri çetinleşmiş. Çok çetin olmuş baba.
Yendik. Dur, paramız ne kadar silah istiyorum ben. altı bin yedi yüze güzel bir silahımız var. Hemen. Bu ne ya, bu ne? Dur, silah ne? sekiz bin lira. altmış. Şu an en pahalı olan. En pahalı olan silah. Dur, dur hemen. Dur artık ya. Nerede atlanıyor bu? Ha bu bize cebici. Hemen de. Bu ne ya? Bu nasıl bir yer? Neyse ben diğer işini oynayacağım. Of indi. Evet zombi. Evet arkadaşlar koşuyoruz koşuyoruz. Dadam dur dur neyse uç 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 uç. Şimdi lan buna buna basınıyor mu? Bak şimdi bak şimdi. Bu kim lan? Yeah, bunu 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 party. Neyse. Cebim hadi cebim. Girdik eve. Dodon dodon dodon. Kimsiniz lan? Lan. Lan. Lan siz. Lan dövüyor abi. Lan. Öldürdüler mi? Lan. Lan kimsiniz lan siz? Oo. Ne lan ne? Lan! Siz kime Yes! Neyse. Aa, kimsin lan sen? Tamam. Hadi hadi hadi. Bas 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 bas. Oh yeah. Lan benim dostumu mu vuruyorsun lan siz? C C C C. Dur. Bunu patlatacağım. Hayır lan ut. Ut. Dostum C C C. Hadi teçhir sunucu hadi patlayalım.
Açın lan kapıyı. Bunlar kırılmıyor. Hadi gidelim dostum. Arkamda dur. P U B G. Neyse. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Lan aç lan kapıyı. Açsana. Hadi. Yargı dağıtmaya gidiyor. Yargı dağıtacağım şimdi. Aa, ben buraya. Siyah adam. Lan siz kimsiniz lan? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Dur. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bay bay.